Evet arkadaşlar, bugün eve daha yenice geldik. Eve yeni geldik. Yemek yemek istiyorum. Kırılıyorum. Daha bir bisküvit bir şey var. Çubuk kraker doğum günümden kalan. Onu yiyorum. Otobüsü beklerken onu yiyoruz. Hayır hayır, kırıldım açlıktan. Su içiyorum, onu yiyorum. Su içiyorum, onu yiyorum. Ne mantıken. Şimdi eve geldik. Daha yemek olmadı. Daha yemek olmadı. Abim de banyo etmemişti. Abimin kursuna gitmiştik. Anne işten dönüp abimin kursuna gittik. Otobüs bekledik. Allah'tan çok beklemedik. Bir keresinde çok beklemiştik yani. O zaman
Bugün de çok
sıkılmıştım. Gına bekledim. Hayır hayır, seni almaya gelirken abi. Anlıyor musun?
Bugün de
Ama bir tane olay vardı. Onu anlattırmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bitmek üzere, kanalımıza.